Merhaba arkadaşlar, ben Volkan Güngör ve bu videomuzda size evde nasıl baloncuk yapmamızı öğreteceğim. Önce malzememize geçelim. Deterjan, bıçak, çay tabağı ve 1 litrelik su şişesi. Deneyimize geçelim. Önce su şişesini şu tabandan kesiyoruz. Bunu keserken annenizden babanızdan yardım elinizi kesebilirsiniz. Benim ilk videom gibi. Önce bunu buraya dolduruyoruz. Hepsini doldurmaya da gerek yok. Şöyle. Şimdi gerisi de şunun kapağını açıyoruz. Bunu kaybetmeyin. Her şeyinize yardım olabilir. Bir dahaki deneylerde. Önce böyle yapıyoruz. Arkadaşlar deneyimiz bu kadar. Bir dahaki deneyimize görüşmek üzere.